Evet. Merhabalar, merhabalar. Mutlu yıllar. <laughs> Mia, Suzi ve ben Sahide. Mutlu yıllar diliyoruz sizlere. Kolaylık, neşe, ihtişam dolu olsun yeni yılınız. Sevdiklerinizle birlikte. Ve daha çok kendiniz olduğunuz, daha çok kendinizle bağlantıda olduğunuz, hayallerinizin ötesinde bir yıl olsun. Başka neler dileyelim? Bu yıl size ilişkilerinizde, ilişki realitenizde ve para realitenizde, hayatınızın bütününde, tümünde daha kolay, daha neşeli ve daha ihtişamlı gelsin. Kediler, doğa ve kendinizle ne varsa alanınızda daha çok bağlantıda olmanız, daha çok kendin olmanız, değil mi anneciğim? Kendin olmanıza, kendi olmanıza izin verdiğiniz bir yıl olsun. Yeni yılınız kutlu mutlu olsun. <laughs> Böyle spontane oldu. <laughs> Makyajım bile mi yok? <laughs> Bunun hediyeleri neler? Kitap atölyemizi açmıştık, Zoom'umuzu. Kızlarla birlikte böyle spontane yeni yılınızı kutlayalım dedik. Bakalım şuradan size nasıl bir yeni yıl hediyesi açabilirim? Dıdıdıdım. Kitabımdan acaba sizler için hediye sayfalar açsam şöyle. Kimler için hediye olur bu sayfalar? Ne çıktı? Seçebilecek olduğunuz sonsuz olasılıkların renklerini sınırlamak için kaç tane ahenksizlik kalıbını kullanıyorsunuz? Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp iptal eder misiniz? Yaşamınızın yaratımı için olasılıkların en solgunluğunu, solgun olanını seçtiğiniz her yeri yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Olasılığın renklerinin yoğunluğunu kesmek için yaptığınız her şeyi, hepsini yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Poken pot, poken pot, poken pot. Evet, bakalım. Başka ne çıkacak sizin için? Önümde bu kitabım vardı. Ne olduğunu söylemeyeyim. <laughs> Şansımıza bu denk geldi. Yargıya ve gereksinime dayalı. Kaç tane düzen noktasına sahipsiniz? Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet mi? Evet demeniz enerjileri aktif eder. Bakalım. Poken pot, poken pot, poken pot. Kızlar da <laughs> proses alınca sakinleşti onlar da, bakar mısınız? Bakalım başka ne var? Siz ve kendiniz, siz kendiniz ve bedeniniz olarak tanımladığınız, öyle olmayan sınırlamaların ötesinde yaratmaktan alıkoyan sabit bakış açılarından, sabit realitelerden, sabit varsılıklardan, sabit düşünceler, hisler ve duygulardan ve sabit yalanlardan, bedeninizin yaratımıyla ilgili E eşittir mc kare, yani kötülük eşittir vasatlık çarpı yozlaşmanın karesinin hakimiyetini yaratmak için kaç tane hapishaneleri, yargılar, jailler yani yargılar, ajandalar, icatlar, yalanlar kullanıyorsunuz? Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet. <laughs> Bu yıl bakalım bizlere. Oo, <laughs> hiç böyle bir yeni yıl kutlaması yapacağım <laughs> düşünmemiştim işte. Düşünmediğim için böyle oluyor. <laughs> 10 saniyelik seçimlerde yaşıyoruz. Bu benim kedilerimin hediyesi oldu. Birden onlarla sizlere merhaba demek başka güzel geldi. Evet. Bu ne? Bir bakayım, enerjisi çekti. Başka hiç kimse onu görmeye ve sizi veya size vermeye gönüllü olmadığı her zaman sizden kaçacak başarının mükemmelliği olarak E eşittir mc karenin, yani kötülük eşittir vasatlık çarpı yozlaşmanın karesinin hakimiyetini yaratmak için hangi hapishaneleri, jailleri, yani yargıları, ajandaları, icatları ve yalanları kullanıyorsunuz? Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi dostum? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Ha, böyle şey oldu. <laughs> Hadi bir tane de şu gelsin. Ben bunu çok seviyorum, bu prosesi. Bununla tamamlayalım. Şimdi nokta nokta ile buraya dostum hayatında örneğin neyi değiştirmeyi arzu ediyorsan, para realiten olabilir, ilişki realiten olabilir. Para realitem ile ilgili o nokta noktaya sen ne istiyorsan, şu an yeni yıldan neyi diliyorsan, neyin hayatında olmasını arzu ediyorsan, onu oraya koyar mısın?
ile kont nokta nokta ile kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık ve eş merkezilik dışı olmak nasıl olurdu? Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal eder misin dostum? Evet. Evet. Evet, temel enerjileri aktif ediyor. Pokempot, pokempot, pokempot. Benim kediciklerim görünmüyor herhalde burada. Ya. Nasıl bir hediye oldular? Şöyle yapayım, görülüyor mu? Evet. <laughs> Özlemişler, yeni geldim havuzda. Bu nasıl güzel varlıklar değil mi? Sevgili dostlar, alanınıza bir kedi, bir kuş, bir balık, bir çiçek, bir bitki, bir canlı alın. Yani bir balkonunuza çiçek ekersiniz. Yani benim balkonumda tere bile var. <laughs> Sağ olsun arkadaşım hediye etti. Bir sencim hediye etti. Çiçekler var. Onlarla bağlantıda olmak, her gün onlarla konuşmak ne yaratırdı? Hani belki köpek sorumluluğu zor gelebilir. Poken tut. Belki o köpekle dışarıya çıksanız. Ben bir de şuna bayılıyorum. Hani köpekler olanlar daha iyi bilirler. Şimdi bir çıktıklarında dışarıya her gün her sabah aynı yere giderler. Ama köpek için o gün hani bir sorulur ya bize, bugün nasıl? Aynı be ya. <laughs> Neresi aynı? Aynı olur mu? O gün o varlık, o güzel varlık, o köpeğimiz ilk defa görüyormuşçasına sokakta mutludur. Oradan oraya koşmak ister. O heyecanlıdır. Her gününüzü o harika varlıktan esinlenerek, örnek alarak sanki o gün ilk defa hayattasınız, ilk defa yeni doğmuş ya da sonrası, hayır, sadece o an, şu an var, şimdi var. Ne kadar güzel varlıklar değil mi? Bize bağlantıda olmamızı, kendimize dönmemiz. Hiçbir gün aynı değil ve onlar bunu gösteriyorlar. Nereden geldim buraya? <laughs> Köpeklerle ilgili. Ha. Her gününüzü sadece o gün varmış gibi yaşamak neye benzerdi? Sadece o gün. Her gün yeniden doğmak. Her gün yeniden kendinle ve gezegenle ve tüm sevdiklerin, tüm varlıklarla buluşmak, merhaba demek. Onlarla bağlanmak, onlarla bir olmak, bütün olmak.
Dostum, şu an SOP'ler aktı. Al kabul et. Yeni yıl hediyem olsun. Bu SOP'den ne almak isterdin? Ne değişsin isterdin hayatında? Hangi olasılıklar gelsin isterdin? Bu videoyu ne zaman izlersen izle, enerjiler aktif. Alan, şimdi alan dost. Güzel varlık. Sonsuz varlık. Show me the magic. <clears throat> Show me the magic. Bana sihrini göster. Karanfil de koydum. <laughs> Bana sihrini göster dostum. Kendine, bu gezegene olduğun seni göster. Senin ilgin, yeteneğin, sadece sen olan, sende olan, senin için kolay olan, eğlenceli olan her ne varsa onları bul ve onları canlandır. Yürüyen ölü olmaktan vazgeçme zamanı. Bu sene yürüyen ölüyü göndermeye var mısın? Enerjim full yapacağız biz. Öyle <laughs> deyince aklıma geldi. Bu videoyu her ne zaman izliyorsan enerjim full devam ediyor olabilir. Ya da onun yerine başka çalışmalarımız olabilir. Ücretli ücretsiz bize ulaş. Çünkü oradaki hedefimiz, amacımız ne? Bu bedenlerde yürüyen ölüler olmaktan vazgeçmek, canlanmak, kendin olmak. Kendin olmaya izin verir misin? Kendin olmaya izin vermediğin her yeri yıkıp yaratımı iptal eder misin dostum? Sen biliyor musun? Bir daha söyleyeyim, ben bayılıyorum buna. Kadınlar salonunda geçiyor. Gary'nin söylediği 5 yıl içinde ve tüm Access'te zaten her yerde. Gary ve Dane var. Onların varlığına da sonsuz şükran. Bilinci seçen tüm dostlarım. Olduğunuz alana, enerjiye şükran.
Daha çok bilinç, yeni yılda daha çok bilincin tüm hücrelerde, tüm moleküllerde var olması için hepimiz hangi alan bilinç enerji olabiliriz? Bilincin bulaştırıcısı olalım mı? Covid de neymiş? <laughs> Bilinç bulaştıran, bilinç yayan, herkese bilinç için davet olan kişi olmaya gönüllü müsün? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kesik tarafını iptal edelim mi? Evet. Şu an ne söylüyorum, ne anlatıyorum, videodan sonra <laughs> izleyeceğim. Paldır küldür bir video oldu. Saçım bile. <laughs> Artık. Bu çok hafifti çünkü. Sizlerle şu an böyle buluşmak. Aslında Zoom'u kitap kulübü için açmıştım. Bir saat erken girmiş. <laughs> Ve böyle bir şey oldu. İzin veriyoruz her şeye. Hafif gelen her şeye. Çalış. Al, kabul et. 5 yıl içinde hayatı nasıl olsun arzu ediyorsun dostum? 10 yıl. 10 yıl içinde. Onun enerjisine bir bak. 20 yıl. 20 yıl içinde. Hayatın nasıl olsun arzu ediyorsun? Onun enerjisine bak. Bilinç seni destekliyor. Bilincin seni desteklemesi gerçekten nasıl bir şey? Nasıl olurdu? Nasıl olur? Gerçekten bilincin seni desteklemesi. Senin, benim duvarda yazıyor, bu her gün söylüyorum. Senin bilince ve onu arayanlara gerçekten destek ve katkı olman, şu 5 yıl içinde, 10 yıl içinde, 20 yıl içinde nasıl olurdu? Gerçek. Bu neye benzerdi? O enerjiyi al, kabul et. Hayatının tümünde daha kolay. Tümünde, hayatının tümü. Bir bak ona, hayatının tümüne. Bedenin, sağlığın, ilişki realiten, para realiten, hepsi, hepsi, tüm ilişkin, kendinle başlayan her şeyle İşinle, dostlarınla, varlıklarla, her şeyle. Parayla ilişki. O da var. Hepsinin hayallerin ötesinde şu 5 yıl içinde, 20 yıl içinde nasıl olsun arzu ediyorsun? Al kabul et. Şu an bütün gezegendeki tüm SOP'leri, tüm enerjilerden alıp kabul eder misin? Her an herkes, bütün dostlarım yapıyor. Ve aslında SOP deyip bilmeyip de SOP yapanlar bile var. Olduğunuz enerjiyi, alanı, gücü, bilinci alıp kabul edip kendinize ve bu gezegene hediye etmeniz neye benzerdi, ne yaratırdı? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yaratımını iptal edelim mi dostum? Evet. Evet de kafi. Bundan daha iyi nasıl olur? Eğer, buradaki prosesi de okuyayım bir taraftan. Eğer kendiniz olarak kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olsaydınız, kendiniz olarak ne olurdu? Ne olurdu dostum? Ne olurdu? Buna izin vermeyen her şey dostum. Gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misin? Evet. Poken pop, poken pop, poken pop. Bu da benim size yeni yıl hediyem. Halen akıyor. <laughs> Şu an bu videoyu çekiyorum. Ama enerjiler akıyor. Sen bunu her ne zaman izliyorsan dostum, al kabul et. Bu enerjiyi ve kendini ve sihri. Senin eşsizliğin, senin varlığın bir sihir. Olduğun sihri. Bu dünyaya ve bu gezegene hediye etme zamanı. Kolaylık, neşe, ihtişam dolu bir yıl sizlerle olsun. Bir gün sizlerle kucaklaşıp sarılacağım. Sıcak bir çay ya da kahve içeceğim ya da hediyeleşeceğimiz, seanslaşacağımız ya da var olan eğitimlerinize ben belki katılırım sizin ya da siz benim eğitimlerime katılırsınız. Birlikte alan oluruz bilinç için. Bilinç için birlikte neler mümkün? Birlikte hangi alan, bilinç ve enerji olabiliriz?
Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kesik fiyatına iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Sizlerle birlikte bu çayı içeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Bir yudum alayım, aktif olsun. Hoşçakalın. Mutlu yıllar.